Nevşin Mengü. Fıldır fıldır gezen ambulans uçağı yetmedi, Diyanet Başkanı imdada yetişti. Türkiye'de yönetim kültürü uzunca süredir şöyle. Bir kriz seçilir ya da yoksa yaratılır. Biz ve bizden olmayanlar seçilir, bizimkiler sonuna kadar kutsanırken öbür taraf şeytanlaştırılır. Sonra bizden olmayan taraf linç edilmek, hapse atılmak, bastırılmak suretiyle kahramanlık destanı yazılır. Bu bağlamda Covid-19 salgını iktidara istediği verimi sağlamadı. Salgının başlarında uzunca süre devlet Türkiye'de hiç vaka olmadığını iddia etti. Bu iddialara kuşkuyla bakan insanlar şeytanlaştırıldı. Sonra bu stratejinin uzun süre sürdürülemeyeceği anlaşıldı ki şeffaflık politikasına geçildi. Arçelik'in hızla solunum cihazı üretmeye geçmesi, herkesin yardımlaşmak için seferber olması, hastalığın herkesi topyekün tehdit etmesi, iktidarı alıştığı ekosistemin dışına itti. İktidar zaman zaman belediyelerle dalaşarak durumu kendi açısından idare etmeye çalıştı ama bu iktidar keskin ayrışmalar olmaksızın kendini gösteremiyor, hatta işleyemiyor. Maske dağıtım rezaleti ve işsiz kalanlara devletin uygun gördüğü hepi topu 1000 liralık yardım felaketini İsveç'ten AKP sempatizanlarını tedavi için getirmek hamleleri unutturamadı. İsveçlere, Rusyalara ambulans uçaklar birer servet harcanıp uçurulurken insanların cepleri boş ve geleceğe dair umutları yok. Neyse ki ayrıştırmayı sağlayacak ve muhafazakar tabanı parti ve saray çevresinde yeniden konsolide edecek hamle geç kalmadan geldi. Diyanet İşleri Başkanı imdada yetişti. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Ramazan ayının ilk cumasında verdiği hutbede şöyle dedi. Ey insanlar! İslam zinayı en büyük haramlardan kabul ediyor. Lutiliği, eşcinselliği lanetliyor. Nedir bunun hikmeti? Hastalıkları beraberinde getirmesi ve nesli çürütmesidir bunun hikmeti. Yılda yüz binlerce insan gayrimeşru ve nikahsız hayatın İslami literatürdeki ismi zina olan bu büyük haramın sebep olduğu HIV virüsüne maruz kalıyor. Geliniz bu tür kötülüklerden insanları korumak için birlikte mücadele edelim. Ali Erbaş'a AKP kanadından full destek geldi. Hukukçular Diyanet İşleri Başkanı'nın laik bir devletin kurumu olarak ayrımcılık yapamayacağını, eşcinseller ve nikahsız yaşayanlara karşı nefreti körükleyemeyeceğini savunurken AKP kanadı Diyanet bir İslam kurumudur. İslam'a göre yorum yapar. Anayasada bunun yeri var savının arkasında durdu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da Diyanet İşleri Başkanı'nın söylediklerini sonuna kadar doğru bulduğunu söyleyip bir de Diyanete karşı işlenen suç devlete karşı işlenmiş sayılır diye ekleyip el artırdı. AKP tek çalışabildiği ekosisteme dönmüş oldu. Bir yanda insan haklarını savunan Batı yetiştirmesi, dinsiz ahlaksız laikler, diğer tarafta ahlakı, geleneği ve devleti savunan Erdoğan, saray, AKP vesaire.
Bir de takdire şayan olan iktidarın halen bu tartışmadan da mağduriyet devşirme çabası. Yazar Fadime Özkan şöyle demiş. Müslümanları Ramazan'da bilhassa rahat bırakmıyorlar. Her sene bir sebeple Müslümanların oruçtan lezzet almasını, Kur'an'la hemhal olmasını engellemek istiyorlar. Bu senede Diyanet İşleri Başkanı'nı bahane edip Allah'ın ayetlerini hedef almışlar. Allah ayetlerini korur. Gazeteci Sibel Eraslansa şöyle yazmış. Saldırı sadece Diyanet İşleri Başkanı'na yönelik değil. Çirkefçe dil uzatılan yüce dinimiz ve Kur'an-ı Kerim'dir maalesef. Müslümanlar olarak bunu kabul etmiyoruz. Tam da sahiplerine uygun bu kışkırtıcı ve kötücül dili telin ediyorum. Kimse İslam dinine saldıramaz. Yazılanları okuyunca herhalde Müslümanların çok küçük bir azınlık olduğu ülkede falanız, ülkeyi de Norveçli katliam hükümlüsü Anders Behring Breivik yönetiyor diye düşündüm. Ama gel gör ki Türkiye'deyiz ve 20 yıldır siyasal İslam iktidarda. Sistemin vaizleri insan hakları tartışmasından da mağduriyet devşirme çabasını sürdürürken dolar 7 lira. Avroya artık bakmayı bıraktım. Pazara gidince bir file 150 kağıttan aşağı dolmuyor. Twitter'da ajanslara ödenen yüklü faturalarla trend listelerine sokulan birbirinden anlamsız hashtagler seçmen davranışını yansıtmadığı gibi gelecekten ümidini kesmiş insanlara umut da olmuyor. Nevşin Mengü.